Evet, öncelikle herkese merhaba arkadaşlar. Ben Serdar. İzmir Bakırçay Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği 2. sınıf öğrencisiyim. Bu sene 2. sınıfa geçtim. Kendi okulum olan Bakırçay Üniversitesi'ni ve bölümüm olan Bilgisayar Mühendisliği'ni tanıttım. Videolar yapmıştım sizlere. Siz de bu videolardan sonra üniversitemin diğer bölümlerini de tanıtmamı, anlatmamı istediniz. Bunun üzerine endüstri mühendisliği, hukuk, işletme, YGS ve sosyoloji gibi bölümlerin tanıtımlarını sizlere yapmaya çalıştık.
<clears throat>
Bugün yanımda Sibel var. Sibel'le birlikte de coğrafya bölümünü sizlere dilimiz döndüğünce anlatmaya çalışacağız. Öncelikle nasılsın Sibel, iyi misin?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Malum pandemi süreci, evlerdeyiz.
Aynen öyle.
O zaman öncelikle biraz kendinden bahseder misin? Seni tanımayan arkadaşlarımız için. Kaçıncı sınıfa geçtin, şehir dışından mı okumaya geldin, neler yapıyorsun?
Sibel ben, Denizli'den geldim. Bu sene 3. sınıf öğrencisi olacağım. Yani şu an evdeyim dediğin gibi. O şekilde üniversitenin açılmasını bekliyorum heyecanla. İnşallah açılır. Bu şekilde.
Hangi ilden okumaya geldin İzmir'e?
Denizli'den geliyorum.
Tamam. O zaman coğrafya bölümünü bu hafta tanıtacağız seninle birlikte. Sen coğrafya bölümünde hangi dersleri görüyorsun bu birinci sınıf ve ikinci sınıfta?
Şöyle, birinci sınıfın ilk döneminde coğrafyaya giriş dersimiz oldu. Nüfus ve yerleşme dersimiz oldu. Genel jeoloji dersimiz oldu. Kartografya dersimiz oldu. Yine ikinci döneminde birinci sınıfın biyocoğrafya dersimiz vardı. Jeomorfolojinin ilkeleri dersimiz vardı. Coğrafya bilgi sistemleri dersimiz vardı. Mekansal düşünme ve ekonomik coğrafya derslerini aldık. İkinci sınıfın birinci döneminde bölgesel coğrafya, kentsel coğrafya derslerimiz oldu. Sayısal analizler, coğrafya bilgi sistemleri dersimiz vardı yine ve alan dışı bir ders seçme hakkımız vardı. Yine ikinci sınıfın ikinci döneminde, bu arada kağıttan bakıyorum hepsini söyleyemediğim için, aklımda kalmadığı için ama
Evet, bayağı ders var.
sosyal coğrafya, coğrafi istatistik dersimiz vardı. Coğrafi araştırma yöntemleri dersimiz vardı ve yine coğrafi bilgi sistemleri dersini aldık. Bu sene hangi derslerimizin olacağını daha bakmadım açıkçası.
Anladığım kadarıyla bu 2 sene boyunca birçok ders görmüşsünüz. Bayağı fazla dersler işlemişsiniz. Zaten bu derslerin müfredatın yoğun olduğunu anladım.
Aynen.
Müfredata da geçeceğiz.
Evet.
Peki bu saydığın dersler arasından arkadaşlarımız merak ediyorlar.
Evet.
En kolay ve en zor diyebileceğin dersler senin sana göre tabii ki hangileriydi?
Şöyle, ben birinci sınıfta da ikinci sınıfta da en çok zorlandığım ders coğrafya bilgi sistemleri oldu. Çünkü üniversiteye gelirken coğrafya bölümü okuyacak biri olarak bir yazılım dersi göreceğimi hiç düşünmemiştim. O yüzden yazılıma karşı hiçbir bilgim yoktu. Bu yüzden dersler başlamadan önce biraz gözüm korkmuştu ama Bu dersi veren alanında çok yetkin hocalarımız vardı. Bu yüzden ders zor olsa bile çok eğlenceli ve kolay bir şekilde geçti. Hani zor ama güzeldi yani. Hani zor olması bile hocalarımız sayesinde böyle biraz kolaylaştırdı yani. Ama zor bir dersti. En çok zorlandığım ders oydu. En kolay dersimiz, yani en kolay dersimiz var diyemem ya. Bütün derslerimiz zordu bence ama <chuckles> mekânsal düşünme dersimiz vardı. Çok eğlenerek hepimizin yaptığı ve en kolay ders o olabilirdi. Yani makale okuyup onu özetliyorduk, makale sunuyorduk. O biraz daha kolaydı diyebilirim.
Evet, diğer videolarda da bahsetmiştim. Arkadaşlar bunları siz merak ettiğiniz için soruyorum. Yani üniversitede lisans eğitimi alıyorsanız aslında zor bir ders yoktur.
Hı hı.
Hani az çalışma diye bir şey vardır bana göre. O yüzden hiç gözünüz korkmasın. Eğer gerekli emeği verdiğiniz sürece her dersi başarıyla geçeceğinizi düşünüyorum.
<chuckles> Aynen öyle, evet.
Peki buradan şu noktaya geçelim.
Kesinlikle, kesinlikle.
Bölümün müfredatından sence memnun musun? Belki önündeki sınıflara da bakmışsındır. Bu 2 yıllık süreci değerlendirirsen müfredat yoğun mu? Sana göre nasıl? Yeterli mi bir öğrenci için?
Şimdi şöyle, ben bu coğrafya bölümünü seçerken öğretmenlik düşünmemiştim. Çünkü genelde bölüm seçerken öğrenciler ya da ne bileyim, aileleri hani öğretmen olacak gözüyle bakıyorlar ama Fen Edebiyat bölümü fakültesi öğrencisiyseniz ve bölüm okuyorsanız sadece öğretmenlik değil, bizim üniversitenin en sevdiğim özelliklerinden biri sadece öğretmenlik değil, akademik olarak da yani akademisyen yetiştirmek istediklerini söylüyorlar. Ayrıca coğrafya bilgi sistemleri dersinde uzman yetiştirmek istediklerini söylüyorlar. Hatta birinci sınıfın ilk dersinde Profesör Doktor Şermin Tahıl hocamız, o dönem dekandı Fen Edebiyat Fakültesi'nin, demişti ki hani öğretmen olmak istiyorsanız başka bir üniversiteye gidin. Çünkü biz akademik olarak akademisyen yetiştireceğiz, uzman yetiştireceğiz. Bizim böyle öğretmenlikle işimiz yok. Biz donanımlı öğrenciler yetiştirmek istiyoruz demişti. Tam o zaman hani müfredatın da o şekilde şekillendirdiğini göz önünde bulundurursak, hani o zaman dedim yani hem müfredat iyiydi hem okul iyiydi, hocalarımız aynı şekilde. O yüzden hiçbir şekilde hiçbir eksiği olmadığını söyleyebilirim coğrafya bölümü olarak.
Anladım. Gerçekten benim dışarıdan gözlemlediğime göre güzel bir müfredata sahipsiniz. Hani Bakırçay sloganı olan özel bir üniversiteyi, özel bir devlet üniversitesini hak etmiş gibi görünüyor burada.
Aynen öyle. Kesinlikle, kesinlikle öyle.
Peki şimdi bölümünüzün İzmir Bakırçay Üniversitesi Coğrafya bölümünün notlandırma sistemi nasıl oluyor? Çan mı var yoksa belirli kıstaslar arasında A, A, B, B gibi notlar mı alıyorsunuz?
Çan sistemi geçen sene vardı ama dediğiniz gibi A, A, B, B şeklinde notlandırmamız oluyor. Vize final yine. O şekilde bir notlandırmamız oluyor. Çan sistemi vardı ama geçen sene.
Peki bize yani bu sene çan sistemi yok. Peki sizin notlandırmanızda sadece vize ve final mi etkiliyor yoksa onun dışında ödevler vesaire gibi şeyler de notunuzu etkilediği oluyor mu?
Ödevlerimiz tabii ki her dersin ödevi oluyordu. Ödevler de çok etki ediyordu vize final ortalamamıza.
Anladım. Peki buradan akademik kadroya geçersek, akademik kadromuzda sence sayı olarak yeterli mi? Bildiğin kadarıyla sayıları ve hocalarımızın lisans, yüksek lisans, doktora eğitimlerini nerelerde aldıkları ve yaptıkları çalışmalardan biraz bahseder misin?
Şöyle, Profesör Doktor Şermin Tahıl hocamız benim gerçekten böyle en sevdiğim hoca. Alanında çok çok yetkin, coğrafi bilgi sistemleri dersinde özellikle çok yetkin bir hoca. Bu hocamız, yine bunları da yazdım. Lisansını Ege Üniversitesi'nde, yüksek lisansını Ege Üniversitesi'nde yapmış yine, doktorasını Ankara Üniversitesi'nde yapmış. Fatih Sümbül hocamız lisansını Kocaeli Üniversitesi'nde, yüksek lisansını Sakarya Üniversitesi'nde ve doktorasını Ulster Üniversitesi'nde yapmış. Eda Acara hocamız, yani doktor öğretim üyesi, lisansını Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde, yüksek lisansını Saint Mary Üniversitesi'nde, doktorasını ise Queen's Üniversitesi'nde yapmış. Hepsi alanında çok çok yetkin, çok çok yetkin olduğunu, ya ben hep sürekli hocalarımı övüyorum ama hepsi gerçekten ayrı ayrı yani çok çok başarılı hocalar. Hani benim neyime hani onlara öyle söylemek ama gerçekten gerçekten hani ben hepsinin o yaptığı çalışmaları falan tek tek incelediğimi söyleyebilirim ve hepsi gerçekten çok başarılı hocalar. O yüzden hoca anlamında, hani akademik kadro anlamında asla pişman olmayacaklarını söyleyebilirim coğrafya bölümü öğrencilerin eğer gelecekler, seçeceklerse bu bölümü.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sizlere yardımcı olmak için arkadaşlarımız bir fiil çalışıyorlar.
<chuckles>
Önceden hazırlıklarını yapıyorlar ve akademik kadronun da gerçekten kaliteli olduğunu ben dışarıdaki bir göz olarak söyleyebilirim.
<clears throat>
Peki senin girdiğin sene kaç öğrenci aldı bölümünüz? Ve sence, tabii 2 sene oldu sen gireli ama sence bu sene bölüm kontenjanını arttırır mı?
<clears throat> Hı hı.
Girmek isteyen arkadaşlarımız için bir ne dersin?
Benim girdiğim sene 70 kontenjanı vardı galiba. Bir de 70+2, 60+2 sistemi var biliyorsunuz. 70 tane öğrenci almış olması gerekiyor. Ben 120 bindi benim sıralamam sözelde. En yüksek 90 binlerde girmişlerdi sanırım coğrafya bölümüne. En düşük 190 binlerde aldı geçen bizim girdiğimiz sene. Geçen sene 195 binle kapatmış. Onu biliyorum. Geçen sene 70 kontenjan açmış coğrafya bölümü. Bu sene de aynı şekilde açar, 70 tane açar diye düşünüyorum ben. Ama sıralamada oynamalar yine olur diye düşünüyorum. Yani belki başarı sıralaması yükselir diye düşünüyorum. Yani diğer bölümlerde de hatta öyle olabilir. Yükselebilir diye düşünüyorum sıralamanın.
Çünkü bu soruyu genelde şunun için soruyorum. Bildiğin gibi bizim üniversitenin altyapı olarak eskiden 10.000 öğrenciye kadar eğitim verebiliyormuş. Biz şu an 2000 öğrenci civarındayız.
Hı hı.
Bu yüzden birçok bölümde kontenjan artışının beklendiği söyleniyor. Tabii hoca sayısının yeterli olduğu seviyede.
Aynen.
Bence de senin dediğin gibi birçok bölümde yaşanacak bu kontenjan durumları. Peki şuna geçersek, bölümünüzün herhangi bir yurt dışı imkanı var mı?
Aynen.
Erasmus gibi olaylardan faydalanabiliyor musunuz?
Bunu soran çok olmuştu bana da. Geçen sene Erasmus hakkında konferanslar falan düzenlenmişti. Hatta biz de başvuru yapmıştık. Ama bu sanırım virüs dolayısıyla tam emin değilim. Bu başvurularımız bizim iptal oldu. Hatta coğrafya bölümü Romanya'ya gidecekti. Bu sene seneye tekrar açılır mı bilmiyorum ama açılır diye düşünüyorum ben. Yani pek bir okul hakkında bilgim yok ama geçen sene açılacaktı yani. Bunun hakkında düzenlemeler falan yapıyorlardı hocalarımız.
Evet arkadaşlar, zaten Erasmus okul geneli bir şey olduğu için benim de bilgim var. Normalde bu bahar döneminde biz öğrenci değişimini gerçekleştirecektik üniversitedeki tüm bölümler açısından ama malum pandemi süreci sebebiyle bu da ertelendi diyebiliriz.
Aynen.
Arkadaşlarımız şunu da merak edecektir. Sizin bölümden kaç öğrenci Erasmus olayından faydalanabiliyor biliyorsan eğer?
Ya ben, bölüm yani coğrafya bölümünden 3 kişi diye hatırlıyorum ama tam da emin değilim maalesef. 3 diye hatırlıyorum ama.
Anladım. Bunu çok fazla merak eden arkadaşlarımız olursa okulu arayabilirler ya da internet sitesinden ulaşabilirler diyelim.
Hı hı. Ya da ben de araştırabilirim. Aynen, aynen öyle.
Peki şuna geçelim istiyorsan. Sence bu bölümü, yani coğrafya bölümünü tercih etmek isteyecek olan arkadaşlara sen neler tavsiye edersin lisans eğitimlerinde ya da okul açılana kadar ki bu boş yaz zamanında neler yapsınlar sence?
<clears throat> Neler yapsınlar? Yani eğer yazılım seviyorlarsa, eğer yazılım hakkında, yani coğrafi bilgi sistemleri uzmanlığı düşünüyorlarsa, böyle bir şeye ilgileri varsa, bu bölümü, yani bu dersi araştırabilirler. Yani ne görüyoruz, ne yapacağız, bunu ufaktan araştırabilirler. Eğer akademik olarak bir şeyler yapmak istiyorsanız, yani derslerin içeriğine bakabilirsiniz tabii ama ya öncesinden benim yaptığım şey şeydi, onu söyleyeyim. Coğrafi bilgi sistemleri derslerin içeriğine bakmıştım ben. Hani ne görüyorlar, ne işleyeceğiz falan filan diye. Öyle bir şey yapabilirler, bakabilirler böyle çok kendilerini yormadan.
Arkadaşlar ben de bu soruya diyorum ki hani elinizden geldiği kadar hiçbir şey yapmayın. Zaten üniversitede lisans eğitiminiz zorlu geçecek.
<chuckles> Aynen.
O yüzden kitabınızı okuyun, keyfinize bakın.
Kesinlikle.
Zaten okulların açılmasına az kaldı.
Şeye geçelim istiyorsan. Sen bu bölümü İzmir Bakırçay Üniversitesi'nde okuyorsun. Videonun başından beri de zaten anlatmaya çalışıyoruz.
Evet.
Senin bölümün özelinde ya da genel olarak İzmir Bakırçay Üniversitesi'nin artıları ve eksileri sence neler oldu? Bunları şöyle kısaca maddeler şeklinde söyleyebilir misin? Artı ve eksilerini Bakırçay'ın.
Öncelikle bizim girdiğimiz sene bence eksisi şöyleydi: İlk öğrencileri bizdik. Oturmuş bir sistem yoktu. Bu bizim için çok çok büyük bir eksiklikti bence. Ama bu işte seneler geçtikçe bunu böyle biraz daha kapattılar diyebilirim. Yani şu an sizin de yaptığınız gibi bölümler hakkında, üniversite hakkında çok daha kolay bilgi alabiliyorlar. Bu eksi ve artı yönü olabilir. Onun haricinde akademik kadro olarak yani seçilmiş bir kadro var. Yani hani hocalarımızın az olmasının sebebi de ona bağlıyor bizim hocalarımız. Yani hani eleyerek alıyoruz, hani araştırıyoruz falan diyorlardı. Bu yüzden bence bu da çok büyük bir artı. Yani akademik kadro gerçekten seçilerek geliyor. Hani çok kaliteli bir kadro var. Onun dışında bu bir artı yönü olabilir. Yani eksi yönü aslında aklıma gelmiyor. Yani okulumu sanırım gerçekten çok seviyorum. Çünkü hani eksi yönü hiç aklıma gelmiyor şu an. Daha çok artı yönleri geliyor nedense yani. <chuckles> Okulumu öve öve bitiremeyeceğim galiba. <chuckles>
Arkadaşlar öncelikle şunu söyleyeyim. Biz bu videonun çekimi için okuldan herhangi bir ücret almadık.
<chuckles>
Arkadaşımızın tamamen kendi yorumları bunlar. Yani siz de okulu gelip
Aynen bu arada. <chuckles> Aynen, biri bana gerçekten hani bunları söyle demedi. Ben gerçekten okulumu, hocalarımı çok sevdiğim için yani. Bunu belirttiğin için teşekkür ederim gerçekten. <chuckles>
İnşallah eğer siz de okula geldiğiniz zaman eğer Bakırçay'ı tercih ederseniz siz de arkadaşım kadar seversiniz okulu diyelim.
Mutlu olursunuz. <chuckles> Aynen öyle.
Ben şu an aklıma geldi.
Ben
Bu coğrafya bölümü öğrencileri meslek hayatlarında ne tarz bir yol çiziyorlar?
Hı hı.
Yani bu bölümü bitirdikleri zaman mesleklerini nasıl icra ediyorlar? Bunlardan biraz bahseder misin?
Şimdi şöyle, yani bu konu hakkında cidden söyleyecek çok şeyim var. Çünkü ne bölümünü bitirirseniz bitirin, önünüzde önce şöyle bir engel oluyor. İşte bu atanamayacaksın, işte iş bulamayacaksın, işte şöyle olacak, böyle olacak. Bu sadece alan dersi okuyanlar için değil arkadaşlar, bütün bölümler için böyle. Yani önemli olan ne bölüm okursanız okuyun, önce hani kendinizi geliştirmek, bir şekilde içlerinden diğer öğrencilerin sıyrılmak oluyor. Coğrafya bölümü dışarıdan hani şöyle gözüküyor, yani ben de öyle sanıyordum açıkçası. Hani öğretmen olabilirsin diye düşünülüyor ama aslında öyle değil. Yani ben de bu üniversiteye geldikten sonra açıkçası fark ettim diğer bölüm, yani meslek olanaklarını. Akademik olarak akademi yapabilirsiniz. Dediğim gibi coğrafya bilgi sistemleri uzmanı olabilirsiniz. Ki bu coğrafya bilgi sistemleri uzmanı hani böyle çok spesifik gözüküyor ama aslında gerçekten çok Çok böyle büyük bir iş olanağı. Yani, her yerde çalışabilirsiniz. Yani, nasıl anlatayım? Bir banka, atıyorum bir ATM kurulacak. Bu ATM'nin nereye kurulması gerektiğini, mesela atıyorum inceliyor. Yani, o yerin olanaklarına bakıyor falan. Yani çok çok inanılmaz büyük bir ağı var. O yüzden coğrafya bölümünde eğer kendinizi geliştirirseniz bence çok çok iyi bir yerde işe başlayabilirsiniz diye düşünüyorum ben. Yani, hani, asla şey gözüyle bakmayın. A, işte coğrafya okuyorum, işte tarih okuyorum, edebiyat okuyorum, bölüm okuyorum, öğretmen olacağım, atanamayacağım. Hani, böyle şeyler düşünmenize gerek yok yani.
Evet, ben de arkadaşıma katılıyorum. Yani bildiğiniz gibi hangi bölümü okursanız okuyun, bir iki bölüm dışında hani garanti iş dediğimiz faaliyet olmuyor.
Aynen.
Ya da hangi üniversitede okuduğunuzun da çok fazla hani %100 bir etkisi olmuyor. Şöyle kendi bölümümden de örnek vereyim.
Evet.
Yani bilgisayar mühendisliğini Anadolu'nun bir üniversitesinde okuyup da İstanbul'da çok güzel yerlerde yapay zeka şirketlerinde çalışan arkadaşlarım, bildiklerim olduğu gibi İstanbul Teknik Üniversitesi hani bölümün top diyebileceğimiz bir noktasında okuyup da evinin altında internet kafe açan tanıdıklarım da olduğunu söyleyeyim.
Hı hı.
Yani olay sizde bitiyor kesinlikle.
Kesinlikle, kesinlikle öyle, evet.
Evet, bir arkadaşımız yazmış, coğrafya kaderdir diyorlar. Bu konuda ne düşünüyorsun diye.
<chuckles> Evet. Coğrafya kader midir? Bize bunu sormuşlardı derslerimizde. Bence kaderdir ya. Sen ne düşünüyorsun? Bence kaderdir yani.
Yani ben yine mühendis kafasıyla düşündüğüm zaman belli bir oran dahilinde coğrafyanın kader olduğunu, onun dışında belirli bir verimlilik oran dahilinde de hani kişinin kendi çaba ve faaliyetlerine bağlı olduğunu düşünüyorum diyeyim.
<chuckles> <chuckles>
Yani sosyal bilimci değilim tabii.
Teşekkür.
<chuckles>
<chuckles>
O zaman şeye getireyim yayınımızı. Okulda coğrafya bölümü öğrencilerinin yaptıkları ya da kurdukları etkinlik ya da faaliyetler var mı senin bildiğin kadarıyla? Senin bir toplulukta da etkin bir şekilde çalıştığını biliyorum.
İlk sene, üniversitemizin ilk senesinde dağcılık ve doğa sporlarını kurmuştuk coğrafya bölümü öğrencileri olarak. Hâlâ etkin bir topluluk. Topluluğumuzda işte, yürüyüşler, kamplar falan, yani kamp daha yapmadık. Bu sene yapacaktık, işte virüs dolayısıyla yapamadık ama ilk senemizde birçok yürüyüş, gezi faaliyetlerimiz oldu. Yine bu sene de böyle gerekli önlemleri alıp birçok faaliyet yapmak istiyoruz. Ayrıca bu etkinliklerimize şunu da söylemek istiyorum. Doktor öğretim üyesi Şevki hocamız da katılıyor. Topluluğun ayrıca danışman hocası. Beraber yapıyoruz bu etkinlikleri. Bilmiyorum başka üniversitede böyle bir şey var mıdır? Hani hocamızla beraber etkinlik yapıyoruz. Çok da keyifli oluyor arkadaşlar. Eğer bakmak istiyorsanız Instagram'dan bakabilirsiniz yine. Dağcılık ve Doğa Sporları Topluluğu. Buradan böyle reklamını da yaptım. Teşekkürler.
<chuckles> Arkadaşlar birçok arkadaşımızdan bu soru geliyor. Şimdi topluluklarımız İzmir'de yazın hava çok güzel olur. Topluluklarımız da bahar dönemine birçok etkinlik planlamıştı.
Evet.
Ama malum pandemi süreci olduğu zaman hepsi ya iptal edildi ya da ertelendi diyebilirim.
Aynen. Evet. Aynen öyle. Aynen öyle maalesef.
Şu soru da çok fazla geldi. Doğal olarak şehir dışından gelecek olan arkadaşlarımız biraz kaygılılar. Senin de videonun başında dediğin gibi şehir dışından geldiğini biliyorum. Sen konaklama ihtiyacını nasıl giderdin?
Hı hı.
Bir kız yurdu var mı? Apartlar var mı okulun çevresinde ya da KYK yurdu imkanı var mı? Bunlardan bahseder misin?
Şimdi şöyle, ben ilk geldiğim sene bu Seyrek'te bulunan özel yurda gitmiştim. Özel yurttaydım. Tek başıma kalıyordum. Bunun aylık ücreti 1200-1300 civarıydı. O zaman ilk geldiğim zamanlarda pek, yani tabii ki evler vardı, hani eşyalı falan ama çok fazla yoktu açıkçası. O yüzden yurda gitmek aslında zorunda kalmıştım biraz. Daha sonra işte biraz aylar geçtikçe bir sürü ev falan yapılmaya başladı. Bu sene, yani 2. sınıfın başında eve çıktım. 1+1 evde tek başıma kalıyorum. 750 TL kira veriyorum eşyalı. Elektrik, su, ne bileyim bu tür şeylerle aylık yine yani 1000 lirayı falan buluyor. Yani eğer eve çıkmak istiyorsanız birçok ev seçeneği var. Hani arkadaşınızla çıkmak istiyorsanız, tek başına çıkmak istiyorsanız yani bir sürü ev yapılıyor, hala yapılıyor. Bir sürü ev var. Hani eğer yurtta çıkmak istiyorsanız yine özel bir yurt var üniversitemizin yakınında ve yine Çiğli'de var KYK yurtları. Çiğli yurtları da yine üniversitemize yakın. Yaklaşık 15-20 dakika falan sürüyor. Eğer ne bileyim beklerseniz en fazla yarım saatte gidip gelirsiniz. Ama eve çıkmak istiyorsanız yani bir sürü seçenek mevcut yani. O konuda asla gözünüz korkmasın.
Evet arkadaşlar, umarım Sibel sizin için çok güzel bir örnek olmuştur. Hem yurt deneyimini yaşamış hem de eve çıkmış bir arkadaşımız olarak size fiyatlar dahil her şeyi bence güzel bir şekilde anlattı.
Evet. Evet.
Hatta benim şimdi soracağım birçok soruyu da cevaplamış oldu. Şu soru özellikle çok fazla geldi.
Öyle mi?
Evet, diyelim ki biz Seyrek'te eve çıktık. Seyrek'in en uç noktasında eve çıktık. Okula geliş gidiş süremiz ne olur? Ya da kız yurdundan okula geliş gidiş süren neydi senin?
Şimdi şöyle, benim bir arkadaşım daha yeni eve çıktı. Seyrek'in girişinde bir tane şey var, Stüdyo City olması lazım. O Seyrek'in girişinde bir site mesela. Otobüsle okula gel gitti, yani gidip gelme 15 dakikada en fazla, o bile değil. Yani 10 dakika hatta. Gitse 10 dakikada gelse 20 dakika olur yani gidip gelme süresi. Başka neydi? Ne sormuştunuz? Unuttum diğer soruyu.
Özel yurttan okula gidiş geliş süren.
<chuckles> Ha.
Özel yurtta, yürüyerek, 10-13 dakikada falan gidip geliyordum ben. Yani çok uzak değil, okula. Zaten Seyrek çok büyük bir yer değil. O yüzden, hani, gidip gelebilirsiniz. En fazla 15 dakika sürer yani otobüsle.
Evet arkadaşlar, ben de tam bu konuya değinecektim. Hani aklınıza canlanması için Seyrek özünde bir köy ama özgün bir köy, üniversitesi olan bir köy.
Aynen öyle, köy. Aynen.
Hani bir köy hayal edin, onun üniversitesi var.
Evet, evet.
Üniversite geldiği için de kerpiç köy evlerinin yanında modern evlerin de yapıldığını düşünün. Biraz böyle kendine münhasır, özel bir köy diyebiliriz.
Aynen. Aynen.
Yani o yüzden nasıl...
Hatta
Evet, buyur.
öğrenci kasabası diyoruz biz kendi aramızda.
Evet.
<chuckles>
Yani o yüzden her yer yakın size.
Aynen.
O yüzden geliş gidiş sürenizi eğer Seyrek ve civarında kalacaksanız pek fazla sorun etmenize gerek kalmaz. Şunu sorayım. Sence yurda çıkmak mı? Sen yurtta da kaldın, eve çıkmak mı? Evde de kaldın. Senin arkadaş çevren, coğrafya bölümü genelde hangisini tercih etti? Arkadaşlarımıza neler önerirsin bu konuda?
Şimdi yurtta kaldım, 1 yıl boyunca ama yani burada yurda kötülemek istemiyorum ama yurt, hani, verdiğiniz parayı hak eden bir yurt değildi öncelikle. Şu an nasıl olmuştur bilmiyorum ama biz ilk senemizde, hani, ₺1300'ya değer, bir şey görememiştik, yani öyle söyleyeyim. O yüzden ben çok pişman olmuştum. Daha sonra anlaşma yaptığımız için eve de çıkamamıştım. Hani, çıkmak istesem gerçekten, hani, 1 ay sonra çıkardım yani. Ama eve çıktığımda, hani, zaten kendi evinizde olmanın verdiği bir rahatlık oluyor her zaman. Hani, eve çıkmak bana her zaman daha mantıklı geldi. Coğrafya bölümü öğrencileri bildiğim kadarıyla yurtta birkaç kişi falandık yani yurtta kalan ilk sene. Onun haricinde herkes zaten yine eve çıkmıştı. Çünkü ev yurttan hem ekonomik olarak hem de diğer yönlerde çok çok daha mantıklı. O yüzden ben eve çıkmanızı <chuckles> öneriyorum. Yani Seyrek özel yurdu bence, o kadar parayı vermenizi gerektirecek bir şey yok yani. Bilmiyorum. Yani ekonomik olarak biraz zorlayabilir.
Evet, inşallah bu yayından sonra da özel yurt sahiplerinden bize bir şikayet gelmez.
<chuckles>
Çünkü maalesef birçok öğrenciyle yaptığımız çekimlerde çok fazla beğenilmediğini yurdun söyleyebilirim.
Evet.
Peki sana son olarak şunu da sorayım ve artık yayınımızı yavaştan kapatalım. Sence coğrafya bölümünü tercih edecek olan öğrenciler hangi özelliklere sahip olsalar bölümü severler, bölümde başarılı olurlar? Yani ben coğrafya bölümünü tercih etmek istiyorsam bana uygun olup olmadığını nasıl anlarım?
Şöyle, yani coğrafya bölümünü tercih edecekseniz öncelikle şu gözünüze canlanmasın. İşte lise coğrafyası, işte dağlar, denizler falan filan bunları göreceğiz. İşte çok sıkıcı falan. Hani biz derslerde ilk sene bile böyle şeyler görmedik arkadaşlar. Yani lise coğrafyasını gözünüzde canlandırıp da hani bölüme gelmenizi açıkçası pek tercih etmem. O yüzden yani bölümde daha çok hani hem fiziki hem beşeri coğrafyadan aslında derslerimiz oluyor. Yani bildiğimiz coğrafyadan çok çok daha fazlası. Yani eminim derslere girdiğinizde hani işte şaşıracaksınız yani. Çünkü bende öyle olmuştu. Asla lise coğrafyasıyla bir alakası yok. Hatta yazılım görüyoruz yani bir dersimizde. O yüzden bence lise coğrafyasını böyle gözünüzde canlandırarak gelmeyin. Coğrafya sadece o değil zaten. İnsanların coğrafyası var, feminist coğrafyası var, birçok coğrafya var. O yüzden dediğim gibi eğer derslerin konu başlıklarını araştırırsanız zaten bunları görürsünüz. Bunları düşünerek gelmezseniz böyle daha iyi olur sizin için diye düşünüyorum ben. <chuckles>
Anladım Sibel. Öncelikle sana bu canlı yayına katılıp arkadaşlarımıza kendi bölümünü tanıttığın için teşekkür ediyorum. <clears throat>
Ben teşekkür ederim. Serdar.
Ondan sonra da Bilge Adam Veys 3'e de teşekkür etmek istiyorum. Her canlı yayınımızda bizi yalnız bırakmayıp katılıyor. Özel yurtlar kaç para diye sormuşsun. Onu videonun bu 1-2 soru öncesinde cevaplamıştık. Oradan videoyu geriye sararak ulaşabilirsin. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşım Sibel eşliğinde kendi bölümü olan coğrafya bölümünü, İzmir Bakırçay Üniversitesi Coğrafya bölümünü sizlere dilimiz döndüğünce kendi yorumlarımıza göre anlatmaya çalıştık. Sürçülisan ettiysek affola. Bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanala abone olabilir ve zile basarak da diğer üniversitenin tanıtacağım bölümlerine en erken sizler de ulaşabilirsiniz diyelim ve Sibel'in eklemek istediği bir şey yoksa yavaştan yayını kapatalım artık.
Yok ama eğer bir soruları olursa bana Instagram adresimden ulaşabilirler. Her türlü, her saatte, her zaman mesaj atabilirsiniz. Yani okulumu tanıtmak benim için gerçekten bir onur olur yani. Çünkü çok severek yapıyorum gördüğün gibi. O yüzden bana her zaman mesaj atabilirler yani. Her zaman cevaplayabilirim soruları. Umarım açıklayıcı olmuştur.
Evet arkadaşlar, tekrar diyeyim, biz bu yayın için herhangi bir ücret almadık. Tamamen gönüllü çalışıyoruz.
<chuckles>
Videonun
Aynen öyle. <chuckles>
altına da Sibel'in ve kendi iletişim bilgilerimi bırakırım. Oradan bizlere bu yayında değinmediğimiz, aklınızdaki olan herhangi soruları da çekinmeden aktarabilirsiniz. Herkes umarım istediği üniversitelerin istediği bölümlerine, özellikle de Bakırçay Üniversitesi'ni tercih ederler diyelim. Kendinize çok iyi bakın, sağlıcakla kalın.
Umarım. <chuckles>